Merhaba arkadaşlar. Neslihan Kadir T V kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizin karşınıza Afra Saraçoğlu'nun setten paylaştığı görüntülerle geldim. Görüyorsunuz ki sette çok mutlular ve çok eğlenceli vakitler geçiriyorlar arkadaşlar. Ben yani filmi çok seviyorum. Yalı Çapkın'ı çok yani dikkatle izliyorum, böyle diyeyim size. Biliyorsunuz ki Yalı Çapkını çok sevilen dizilerden, her hafta en çok izlenen dizilerden oluyor biliyorsunuz ki. Çünkü yani ben herkes çok seviyor yani. Orada Seyran ve Sefer çiftliğini çok seviyorlar arkadaşlar. Yani benim gibi. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup videolarımı beğenip videolarıma yorum yapsanız çok sevinirim arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.